Sevgili ekipteki sevgili Hopalı arkadaşlar, bakın kim var burada. Hopa Belediye Başkanı.
Nasılsınız?
Derya Hanım, Hülya Hanım. Bakın sözümü yerine getirdim, buldum.
Teşekkür ederim.
Kaykoçik ulan. <laughs> Evet bak burada Hopa'dan Yüce Artvinli, bak Borçkalı, bu da zaten Zeynel Başkan.
Yücel Başkanımız, Artvin eski il başkanımız. Borçka'da.
Ee, ben kendi topraklarımı buldum. Ee, size de buradan selam gönderiyoruz arkadaşlar. Hadi öpüyorum. Allah'a emanet olun. otuz bir Mart seçimlerinde yanımızda olan Tahsin Tarhan, Akçakoca İlçe Örgütü'ne selam söyler.
Herkese selamlar. En kısa zamanda buluşuyoruz. Yaz geldi Akçakoca'da çok güzeldir. Bütün arkadaşlara selamlar.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Teşekkür Akçakoca İlçe Örgütüm, bir siz eksik kaldınız. Bak bir mesaj göndermenizi istiyorum Akçakoca'ya.
Akçakoca İlçe Örgütü'ne Cumhuriyet Halk Partisi'nin otuz yedinci kurultayından selamlar. Bu kurultay iktidar kurultayı olsun. İktidar Akçakoca'ya da uğrasın. Bütün Türkiye'ye uğrasın.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Görüşmek üzere. Hayırlı olsun. Akçakoca İlçe Örgütüm gelemedi maalesef ama sizi çok merak ediyorlardı. Lütfen Akçakoca İlçe Örgütü'ne...
Sağ olsunlar. Görünmüyorsunuz.
Hayır onlar değil. Siz video ben atıyorum onlara.
Öyle mi?
Selam söylerseniz.
Ha? Bütün Akçakoca örgütüne selamlarımı yolluyorum. Sevgilerimi yolluyorum.
Sağ olun. Ee, meclisteki e, bizim her şeyimiz.
Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Çok sağ olun. Var olun.
Ama her zaman böyle.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin kilometre taşlarından Hakkı Akalın Akçakoca İlçe Örgütü'ne ne demek ister?
Selam, sevgiler, başarılar, yolunuz her zaman açık ve aydınlık olsun.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Sağ olun. Sevgili yönetim kurulundaki e, hanımefendiler, bakın e, milletvekili, Samsun milletvekilimiz görüyoruz. Şurada Akçakoca İlçe Örgütü'nde altı tane hanımefendi var.
Ay.
Demek ki milletvekili de çok yakışıyor hanımefendilere. E, örgütüme bir selam söyler misiniz lütfen?
Evet. Evet, hepinize çok selamlar, kucak dolusu sevgiler. Evet, kadın olması olmaz diyoruz. Ee, Erkek arkadaşlarımızdan da kadınlara destek istiyoruz.
Hamdolsun.
İnşallah hepimiz daha çok iyi yerlere geleceğiz. Daha da çoğalacağız.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Kolay gelsin. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Saygılar Ankara'dan, kurultayımızdan. Bu kurultayımız iktidar kurultayı. Yarından itibaren gece gündüz hep birlikte çalışacağız. Bu memlekete adaleti getireceğiz. Saygılar.
Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Sağ olun.
Kolay gelsin. Evet, Akçakoca İlçe Örgütüm sizden selam bekler.
Akçakoca İlçe Örgütümüze selamlar, saygılar. Güzel bir kurultay, iktidar kurultayımızı yapıyoruz. Parti meclisimizi oluşturuyoruz. Hepinize hürmetler.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun, sağ olun.
Kolay
Hoca, Akçakoca ilçe örgütümüzün e, bugün pandemiden dolayı aramızda olmadığını başkanımdan duydum. Çok istiyorduk onlarla olmayı, onlarla kurultayda yaşamayı. Ama ilk fırsatta biz geleceğiz, bu coşkuyu beraber yaşayacağız. Sizleri çok seviyorum.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Var olun. Ben bunu size söylüyorum vekilim. Evet, Akçakoca İlçe Örgütü.
Türkiye'nin en güzel ilçesine Akçakoca'ya inşallah geleceğiz. İlçe başkanımız davet ederse. Umarım davet eder biz de.
E geçen sefer de aynısını söylediniz.
Bu, ama bu, bu sefer kesin geleceğiz.
Söylemi değiştirelim biraz.
Bu mevsimde geleceğiz inşallah. Akçakocaları seviyoruz, Akçakoca'yı seviyoruz. İnşallah Akçakoca'ya geleceğiz. Önümüzdeki dönem birlikte çalışacağız.
Akçakoca örgütümüze Ankara'dan kucak dolusu selamlar, sevgiler. Bu kurultayda sizi görememiş olmaktan dolayı üzgünüz ama sizi biliyoruz, örgütünüzü biliyoruz. Kadın erkek, erkek eşitliği nasıl sağladığınızı çok iyi biliyoruz. Ve ilk fırsatta sizi ziyarete geleceğiz. Öbür kurultayda da umuyorum hep beraber yine burada birlikte olacağız. Mutlulukla kurultayımızı yapacağız. Herkese selamlar, sevgiler.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Akçakoca İlçe Örgütü'nün pandemiden gelemediler. Tuncay Özkan Genel Başkan Yardımcımız arkadaşlar.
Sizi seviyorum. Çok teşekkür ederim. Var olun.
Akçakoca İlçe Örgütü için
Akçakoca ilçe örgütüne çok çok sevgiler, selamlar gönderiyorum. İlk fırsatta inşallah gene buluşup gene kucaklaşacağız. Çok sağ olun.
teşekkür ederim. Sağ olun. Evet.
Sevgili Akçakoca örgütüm, harika bir ilçe başkanınız var. O güzel ilçeye muhakkak gelmek istiyorum. Artık bu ilçe başkanının sorumluluğunda. Çünkü biz küçükken Akçakoca'ya arkadaşlarımız tatile giderdi. Biz gidemezdik. Hep çok merak ederdim. İnşallah başkanım gelecek, ben de geleceğim oraya.
Seçim kurulunda
Hepinizi çok seviyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
sandık başkanlarının
İlçe örgütüne selam söyler misin? Gelemediler kendileri.
Çok selamlar Akçak, Akçakoca'ya benden çok selamlar. Sizleri seviyoruz. Siz gelememişsiniz, inşallah biz, biz geliriz yazın.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Akçakoca hepinize selam ve saygılar, sizleri seviyoruz. Akçakoca önümüzdeki dönem mutlak surette belediye başkanlığını almalıyız ve Düzce'de de bir milletvekili mutlaka çıkarmalıyız değerli arkadaşlar. Tüm Düzcelilere, Akçakocalara hepsine selam ve saygılar ve kongreden.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Bu kongrede ne çıkacak? Demokrasi çıkacak, özgürlükler çıkacak. Ezilenlerin umudu olan Cumhuriyet Halk Partisi iktidara gidecek.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Kulu gelmedi, onun için buradan biz Akçakoca'ya selam göndereceğiz.
Bir dakika selam gönderelim.
Evet, kayıtta şu an.
Evet, sevgili Akçakoca örgütümüze, yönetimimize e, buradan selam gönderiyoruz. Evet, bu sefer kısmet olmamış ama bir dahaki kurultayda inşallah e, buluşuruz diyorum ben. E, bu kurultayımızın da hepimize, e, partimize, Düzce'mize, Akçakoca'mıza hayırlı olmasını diliyorum. Hepinize selamlar.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Efendim e, Edirne, Millet, Edirne, Edirne Milletvekili arkadaşlar.
Akçakoca'ya çok selamlar.
E, evet, Akçakoca İlçe Örgütü'ne selam gönderirseniz memnun olurum efendim.
Fındık fiyatından memnun değiliz. Bir an önce biz iktidar olalım. yirmi altı liradan fındığı üreticimiz e, satsın. Üstüne prim de verelim. yüz yetmiş lira verilen dekara, dekar başına ödeme son derece az. Yıllardır aynı. İnşallah biz bunların hepsini değiştireceğiz. Fındıkta yeniden bir strateji Türkiye hak ettiği yere gelecek. Akçakoca da bundan nasibini alacak.
Evet, Düzce'nin vekili takip etmiyor bizim fındığımızı kimler takip ediyor?
Ya.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Onlara
Efendim Eren Erdem yanımda, Akçakoca İlçe Örgütüm. Kendisine Akçakoca.
Evet, Akçakoca'ya selam. Daha önce gelmiştik zaten.
Evet.
Tekrar geleceğiz. Bütün örgütüme selamlar.
Tamam, teşekkür ederim. Kendine bak. Geçmiş olsun. Sağ ol. Hoca ilçe örgütüne buradan selam söyler misiniz? Gelmeden.
Evet.
Merhaba.
Bütün arkadaşlara selamlar, sevgiler. Ee, yeni iyi bir sezon diliyoruz. Bereketli olsun. İnşallah gene bu sene fındığı da tekrar savunmaya devam edeceğiz.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun başkanım, sağ olun. Arkadaşlar, partimizin en genç, en yakışıklı milletvekili En geç ikinci.
En geç ikinci.
Onursal Adıgüzel, Akçakoca İlçe Teşkilatı. Sizden bir selam beklerim.
Akçakoca'ya çok selamlar. Ee, biliyorum ki önümüzdeki günlerde bu kurultayla birlikte Düzce'de, Türkiye'de iktidarı kurduğumuz günler olacak. Akçakoca'yı kazanacağız ilk yerel seçimlerde. Düzce'de milletvekili çıkaracağız ve Millet İttifakı iktidar olacak. Türkiye rahat bir nefes alacak. İşsizlik, yoksulluk, yasaklar ortadan kalkacak. Yeni süreç bizlerin hep birlikte huzur içinde, refah içinde yaşadığı bir Türkiye'yi birlikte oluşturacağımız günleri getiriyor. Çok iş düşüyor bize değerli dostlar. Çok çalışacağız. Biliyoruz ki güzel günler yakın. Çok teşekkür ediyorum. Selamlar.
Kurultaydan sevgiler arkadaşlar, hoşça kalın. Hoca İlçe Örgütü'ne sizlerden bir mes- mesaj bekliyorum.
Eyvallah.
Bülent Tezcan, Ahmet Kaya.
Olsun, olsun.
Evet.
Akçakoyalı, Akçakocalı bütün partilerimize, ilçe örgütlerimize selam söylüyoruz. Güzel bir kurultay şenliğinde, pandemi şartlarında da olsa çok kaliteli bir kurultay yapıyoruz. Buradan hepinize otuz yedinci kurultaydan sevgilerimizi gönderiyoruz.
Teşekkür ederim. Sizin evet Ahmet Kaya.
Evet, kurultayımızda dostlarla buluştuk.
Şey indir, maskeyi indirirseniz.
Maskeyi indireyim mi?
Evet.
otuz yedinci kurultayımızda dostlarla buluştuk, kucaklaştık. Ee, gönül isterdi ki sizler de burada olabilin, sizlerle de kucaklaşabilelim ama pandemi nedeniyle maalesef bu mümkün olmadı. Biliyorum ki gönüllerimiz bir. Buradan sizlere kucak dolusu selamlarımı, saygılarımı iletiyorum. Mücadelemiz, yolumuz bir. Hepinize başarılar.
Ben de Akçakocalılarına size teşekkür ediyorum. Çok sağ olun, var olun. Efendim.
Üç sürmeneli biz çeksene biz.
Üç sürmeneli, evet.
Şöyle araya gireyim.
Üç tane sürmeneli. Tehlikeli. Elhamdülillah, tamam. Evet. Sayın Vekilim.
Akçakoca örgütüne selamlarımı, saygılarımı gönderiyorum. Bu kurultay bizim için de, Akçakoca için de, Türkiye için de çok önemli bir kurultaydır. İktidar kurultayı. Ya iktidar olacağız ya iktidar olacağız.
Teşekkür ederim vekilim. Sağ olun.